Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Samsung Galaxy S dört kutu açacağız. Ee, bakın Samsung Galaxy. Amına koyayım ya. Heh, gördünüz Samsung Galaxy. <laughs> Bakın Samsung Galaxy S dört. Ee, özelliklerine bakalım bir de. Ee, Wi-Fi, Bluetooth, H D, Android. Amına koyayım ya. <laughs> Neyse siktir et. on altı gigabayt amına koyayım. Ben otuz bir gigabayt zannetmiştim ama siktir et. Neyse. Ee, ondan sonra orijinal, gördüğünüz gibi orijinallik simgesi var. Nereden aldım diyorsanız e, gitti gidiyor nokta com'dan aldım. E, iki bin liradan bin beş yüz liraya düşmüş. Aldım ben de. Güvenemiyorum. E, açacağız. Bitti. Bitti. Açıyoruz. Oo. Aa! Oha, bir şey çıkmadı. Ananı sikeyim. Yarrağına sokayım. Fransa amına koyayım. Yarrağına. <laughs> Dişimi sikti amına koyayım. Aa. Ay silah koyayım. Allah tövbe tövbe. Allah'ını sokayım ya. Bok gibi amına koyayım. Burası amına koyayım. Başka ne çıktı? Bu amına koyayım, görüyorsun. Ananı sikeyim. Neyse siktir edin. Bu amına koyayım taş gibi. Bokluğuna bakar mısın? Öbür videoda görüşürüz.